Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte, daha doğrusu sizlere Huawei MediaPad T5 tableti kimler almalı, PUBG Mobile'de kasıyor mu, hangi kitleye hitap ediyor, sizlerle bunu konuşacağız bugün.
Arkadaşlar, ben size Vallahi ben hata ettim T5 almakla.
Şöyle.
Ben açık açık söylüyorum. Keşke gidip de direkt
iPad'i alsaydım. Neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Eğitim için alacaklar T510 alsınlar. Çünkü T510'da arkadaşlar tablet hem ekranı büyük hem de Apple Pencil diyorum. Samsung Pencil destekliyor. Yani Pencil kendi içinde geliyor diye biliyorum. O sıkısı buldum. SKS kostümüm çok güzel abi bu arada. Evet, elmas olamayan arkadaşlar, sizi kıskanmaya bırakıyorum. Neyse, şuna. Oo. Keleş. Çok iyi. Korkmadan oynayın, rushlayın arkadaşlar. Size benden bir tavsiye. Lan. Korkmadan oynayın, rushlayın direkt. Adamın üzerine pushlayın arkadaşlar direkt. Abi kendimi şu an zengin gibi hissettim ya. Oha, Kar 98 2x iğrenç oluyor. <clears throat> Şimdi gayet doğal bir şey bu arkadaşlar. Şimdi kendimi hissetmem. Çünkü silahların hepsinde desen var ya. <laughs> Çok zenginim. Evet. Şimdi hemen. Arkadaşlar ID'mi yorumlar kısmına bırakacağım. Hatta şu an ID'mi sizlere veriyorum. Yani ekranda yazıyor arkadaşlar. Beni bu ID'den ekleyebilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. Ben Touch 5'e kasıyorum. Eğer elinizin, kolunuzun, ayağınızın tuttuğunu düşünüyorsanız, iyi oynadığınızı düşünüyorsanız arkadaşlar. Ya DP ile AK'nin sıkış hızı aynı. O yüzden bıraktım AK'yi abi. Hemen hemen. Aqueduct. Aqueduct. Evet. Düzgün dedim. Lobi de buradaydı. Zaten bilerek Orta Doğu girdim yani arkadaşlar. Elmasım normalde bakın. Orta Doğu giriyor demeyin. Normalde elmasım.
Bu tablet kimlere hitap ediyor? Diyelim yetişkin birisiniz, asgari ücretle maaş alıyorsunuz. Para biriktirdiniz ve o çok değer verdiğiniz veledinize bir cihaz almak istiyorsunuz. Hem eğitimi için hem de eline ona yemek yedirdiğimde işte ekrana baksın, hipnotize olsun falan. İşte onun için alıyorsanız yani o kitleye hitap ediyor. Eğitim için alanlara hitap etmiyor. Ya ben almakla hata ettim. Ya en azından T510 30 FPS ile destekliyor. HD destekliyor. Ya bu HD bile desteklemiyor yani, dengeli destekliyor. Ne bari HD destekleseydi. En azından yani. Evet, hemen şuraya. Hemen yiyelim bitirelim arkadaşlar. Yani açız şu anda. Çok acıktık. Şu alev gizleyici yapıyor muydu? Alev gizleyicilik görevi görseydi bir de. Oo, her yerden M4 çıkıyor. Livik haritasının loot'unu çok seviyorum ya. Bunda Sanhok'tan da fazla loot çıkıyor, öyle düşün. Öyle loot çıkan bir yere atlarsanız eğer. Bu arada yarın kulaklık almaya gidiyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar. Neyse şimdi konuşmaya bırakalım. Adam diyecektim ki. Görmediniz, izlemeyin. Gözünüzün içinden geçeyim arkadaşlar. Abi kilimi çalıyor bot. Bot kilimi çaldı. Geber lan. Pardon abi, özür dilerim. Haha, şaka yaptım. Hop, ne çıktı bundan, uzatılmış diyeceğim de.
Hadi ileri. Gronus taraflarına doğru, dağlara doğru. Aha bak şurası güzel işte. Yarın kulaklık almaya gideceğim. Böyle mikrofonlu falan. Daha iyi bir oyun kalitesi sunacağım arkadaşlar sizlere. Yani daha iyi olacak. Ses kalitesidir falandır. Carttır, curttur, vırdır, zıvırdır. Tabletin mikrofonu beğenmiyorum ya. İdare eder ama bence kötü. İdare eder ama kötü bence. Yani. İdare ediyor mu? Ediyor yani. Buradan çıkar mısın? Ya senin gibi ben... Bu haritanın hitbox'ını yapamamışlar ya. Harbiden hitbox'ını yapamamışlar. Şurası Georgopol Dağı gibi abi ya. Küçük. Oh, Arap tavalayıcı devre yani şu anda. Hop. Arap mıydın sen ya? Arap niye değilsin abi ya? Bilerek Orta Doğu giriyorum. Arap öldürmek için. Abi ne oluyor be? Pijam ne oluyor? Bu adamda kaç ping var? Affedersin kankam. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, bu videoda sizlere bu tableti kimler almalı kimler almamalı diye açıkladım. Ve kasıyor mu kasmıyor mu ona baktık. Az önce gördüğünüz gibi adamda fight'ın ortasındayım, birden kasmaya başladı, sıçtık. Yani cidden sıçtık, batırdık arkadaşlar maalesef ki. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomdan keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.